Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde kontrol noktası ve kontrol noktasının amacı konularını işleyeceğiz.
Kontrol noktası. Kontrol noktası. Güvenlik altına alınmış herhangi bir mevkiye, toplantı salonu, ikametgah girişleri, sinema, V I P salonu gibi yerler, kişilerin veya malzemelerin kontrol altında giriş çıkışlarını sağlamak amacıyla oluşturulan güvenlik noktasına denir. Kontrol noktasının amacı nedir? Güvenlik hizmeti sunulan yer içerisine girebilecek suçluların engellenmesi, şahıs ve eşya araması ile suç sayılabilecek maddelerin ele geçirilmesi ve içeriye sokulmasına engel olmaktır. Bölgeye veya tesise ilgili kişilerin girmesine izin verilir. Giriş çıkışların belirli yol ve kapılardan yapılmasını sağlayarak yaya ve araç trafiği yönlendirilir. Dışarıdan girmesi muhtemel tehdit ve saldırılara karşı caydırıcı nitelik taşır. Saldırıya yönelik gayretlerin izlenmesini, gerekli önlemlerin alınmasını ve saldırının kırılmasını sağlar. Özel güvenlik görevlileri kontrol noktasındaki görevlerini beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesindeki yetkilerine göre yerine getirir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.